Efendim, herkese yeni bir videodan Rusya'dan haberler ile tekrar merhabalar. Bu hafta geçtiğimiz gün Ermenistan'da Ermeni Cumhurbaşkanı'nın istifasını duyduk ve aynı zamanda da kendisi bir basın bülteni ile Ermenistan Cumhurbaşkanlığından neden istifa ettiğini açıkladı. Fakat ben sizler için Ermenistan'daki kaynaklarıma ulaşarak bu istifanın arkasındaki gerekçelerini sordum. Onlar da bana bir güzel anlattılar ve sizler için de bunu videolaştırıyorum değerli dostlar. Ve diğer taraftan da şunu söylemek istiyorum ki daha önce bir video hazırlamıştım. Ee, K G B Talat adında kendisi Rus Kor Generaliyim diye Türkiye'ye gelip Türkiye'de pek çok insana yalan söylemiş. Aynı zamanda da efendim iktidar tarafında yayın yapan bazı medya organlarında da uzun bir süre, uzun yıllar boyunca Rusya uzmanı, güvenlik uzmanı ve çeşitli uzmanlık sıfatlarını takınarak Türk halkına Rusya'yı anlatmıştı, Ukrayna'yı anlatmıştı, Amerika'yı anlatmıştı. O videoyu izlemek için hemen sağ üst köşeye tıklayıp oradan o videoya ulaşıp bu adamın hikayesini dinleyebilirsiniz ve aynı zamanda da Türkiye Cumhuriyeti'nin buna nasıl göz yumduğunu siz de benim gibi sorgulayacaksınız diye düşünüyorum. Buyurun videomuza geçelim.
Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Türkiye ve Ermenistan'ın atadıkları özel temsilciler Serdar Kılıç ve Ruben Rubenyan iki ülke ilişkilerinin normalleşmesi için geçtiğimiz hafta bir görüşme gerçekleştirdi. Karabağ'da dökülen kanlar daha kurumadan gerçekleştirilen bu görüşmede Türkiye ve Ermenistan arasında diyalog yoluyla yürütülecek normalleşme sürecine yönelik olarak ön görüş alışverişinde bulunulup tarafların müzakereleri tam normalleşme hedefiyle ön şart olmaksızın sürdürme hususunda mütabık kalmalarıyla sonlanmıştı. Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan savaşının sonuçlanmasının ardından yaptığı açıklamalarla Ermenistan'ı bölgede yeni bir barış ve istikrar ortamı kurmak için yapıcı olmaya çağırmıştı. Ermenistan'da Türkiye ile yeni bir sürecin başlayabileceği mesajını vermiş, Başbakan Nikol Paşinyan'ın iki bin yirmi birde seçimleri kazanmasının ardından bu mesaj daha somut ifadeler ve adımlara bürünmüştü.
Peki ama Türkiye'nin açmış olduğu bu normalleşme sürecini Ermenistan halkı, Ermenistan elitleri ve Ermenistan muhalefeti istiyor mu? Bu arada videoyu halen beğenmediyseniz lütfen bir beğen tuşuna basın. Çünkü video bu şekilde üst sıralara çıkıyor sevgili dostlar.
Uzun yıllar boyunca Ermenistan idaresini elinde tutan bazı siyasetçiler Rusya şemsiyesi altında Türkiye ve Azerbaycan nefretini yediden yetmiş yediye bütün Ermeni halkına pompalayarak Ermenistan idaresini ellerinde tuttular.
Tabii bu süre zarfında Ermenistan'ı saran yolsuzluk, rüşvet, ekonomik kaynakların belirli bir kesime akması gibi konular siyasetçiler tarafından halka pompalanan Türkiye ve Azerbaycan korkusu altında önemsiz bir konu haline aldı. Ermeni siyasetçilerin ve elitlerinin Rusya ile geliştirdiği hem ekonomik hem de dostluk ilişkileri ise sarsılmaz bir bütün haline almıştı. İktidarı elinde tutan Rusya yanlısı ve ekonomik kaynakları hep kendine akıtan Ermeni zenginlerinin rahatı iki bin on sekiz yılında yapılan seçimlerde Rusya karşıtı olan Nikol Paşinyan'ın iktidara gelmesiyle bozulurken, zaman içerisinde Nikol Paşinyan'ın da Ermeni halkına Türkiye ve Azerbaycan konularını hatırlatıp korkutması, buradan bir politika gütmesi, onun bütün politikacılar kadar kirli olduğunu herkese gösterirken, Ermenistan Silahlı Kuvvetlerine bozuk ve süresi geçmiş mühimmatları eski yöneticilerin iş yaptığı, Rusya'yı bile dolandıran Ermeni silah baronu ile nasıl ilişkiler kurduğunu da unutmamak gerekli.
Türkiye ile de silah ticareti yapan, aynı zamanda kendi ülkesini dolandıran, Savunma Bakanlığı'nı dolandıran bu silah baronunu da sizler için daha önce haberleştirmiştim, videolaştırmıştım. O videoyu da sevgili dostlar sağ üst köşeden e, ulaşabilirsiniz ve izleyebilirsiniz. Ermenistan'da yapılan büyük yolsuzlukları hem de devlet kademesinde yapılan büyük yolsuzlukları. Şimdi gelin bakalım Ermeni kaynaklarım e, istifa eden Cumhurbaşkanı hakkında neler anlatmış.
iki bin sekiz yılından iki bin on sekiz yılına kadar Ermenistan'ın Cumhurbaşkanlığını sürdüren, halkın ve o zamanın muhalif lideri olan Nikol Paşinyan'ın baskısıyla istifa eden Serj Sarkisyan'ın yerine gelen Armen Sarkisyan, hiçbir partide siyaset yapmasa da kendisinin Nikol Paşinyan'ın partisine muhalif olan Cumhuriyetçiler tarafından Cumhurbaşkanlığına aday gösterildiği bilinen bir gerçek. Azerbaycan'a karşı kaybedilen savaş, Karabağ'da verilen tavizler, Ermenistan'da Türk ürünlerine karşı yapılan ambargonun kaldırılması, Türkiye ile normalleşme sürecinin başlatılması, yıllarca Türkiye ve Azerbaycan nefreti üzerinden siyaset yapan bazı insanların ezberlerini bozarken, milliyetçi bir kesiminde Nikol Paşinyan'ın bu cesur hamlelerini sessiz bir şekilde izlemek istemediğini ortaya koyuyor. İşte bu kişilerden birisi de Armen Sarkisyan. Basına verdiği yazılı açıklamasında ülkesinde çeşitli siyasi sorunlar olduğunu ve bunlarla mücadele edebilmek için gerekli araçlara sahip olmadığını, bazı grupların da kendisini ve ailesini hedef aldığını belirtirken, Ermenistan'daki kaynaklarımın bildirdiğine göre Sarkisyan'ın Rusya'nın dümen suyundan çıkıp halen batıya doğru dönmeye çalışan Paşinyan ve çevresinin bu hamlelerini aktif siyaset yapıp önlerini kesmek için istifa ettiği açıklanıyor.
Efendim unutmayın ki böyle bir durum da rahmetli Sayın Cumhurbaşkanımız Turgut Özal zamanında yaşanmıştı. Kendisi siyasete dönmeyi istiyordu fakat bunu gerçekleştiremeden hakkı yürüdü.
Peki bu normalleşme istekleri uzun yıllar boyunca birbirinden nefret eden Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan halkları arasında nasıl karşılanacak? Yıllarca üç devlet arasında kendi halklarına yapılan propagandalar, Ermenistan'ın zamanında yaptığı katliamlar Türk halkına nasıl affettirilecek? Ya da en önemli soru, Azerbaycan ve Türkiye halkı bu normalleşmeyi kaldırabilecek mi?
Evet değerli dostlar, Ermenistan ile normalleşme süreci hakkında yapacağınız yorumları yapmadan önce bence şu sağ üst köşeden çıkacak yere Ermenistan yöneticilerinin kendi silahlı kuvvetlerini, aynı zamanda da kendi ülkelerini nasıl dolandırdıklarını bir seyredin derim. Ondan sonra da bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Ve videoyu da lütfen paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, takipte kalın. Paka paka.